Evet, Erzurum Tanıtım Günlerindeyiz. Bugüne kadar İstanbul'da Gelecek Partisi olarak bütün S T K'larla çok iyi ilişkiler kurduk. Bugün burada Erzurum Valisi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı ve Erzurumlu AK Partili yetkililer istiyor diye bu ülkede başbakanlık yapmış bir isim buraya gelmesi engellendi. Erzurumlu hemşerilerim Erzurum Valisi adına ve Erzurumlu AK Partili yöneticiler adına utanmak zorunda değil. Bu yapılan ne devlet adabına yakışır ne de siyaset nezaketine yakışır. Bu ülke artık bu anlayıştan, bu tek parti zihniyetinden ve bu devlet partisi zihniyetinden kurtulmak zorunda. Erzurumlu hemşehrilerimi bir kenara bırakıyorum. Erzurumlu hemşehrilerimizin bizim şurada yeri ayrıdır. Ama bu ayıbı ortaya koyan valiye, bütün siyasetçilere yazıklar olsun diyorum ve hepsini kınıyorum.
Hemşehrilerimiz, alanda görev olmayan arkadaşlarımızı hızlı bir şekilde dışarı alabilir miyiz?
Yanında Sayın Valim, Gelecek Partisi İstanbul Başkanı, bu ülkede, bu ülkede başbakanlık yapmış bir insanı yoldan çevirmek ne devlet adabına yakışır.
Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar, görev olmayan arkadaşlar. Lütfen görevi olmayan arkadaşları dışarı alabilir miyiz?
Ben Belman'la siyaset yaptım.
Programımız başlamak üzere arkadaşlar, sizi bekliyoruz.
İstanbul'da bugüne kadar böyle bir rezalet görülmemiştir. Erzurumlular sizin adınıza utanmak zorunda değiller. Bu yapılanı kınıyorum. Hayır Belman, kabul etmiyorum. Bu yapılanı kınıyorum. Böyle bir rezalet yok. Böyle bir rezalet yok. Size yazıklar olsun. Böyle bir şey yok. Böyle bir devlet adabı yok. Tamam. Böyle gel, Gökhan böyle gel.
Lütfen, lütfen arkadaşlar, görev arkadaşlarımız
Hanımefendi gelmeyin.
devam ediyoruz.
Biz çıkıyoruz, geçin. Hanımefendi geçin. Erzurum'a yakışan ne biliyor musun? Arkadaşlar. Devlet adabına uymayan valiye bir çıkar.
Alanda arkadaşlar, görev arkadaşlarımız
Satıldınız. Satıldınız.
hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar gel. Açıklama yapın.